Selam gençler, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda ee, ne yapacağız? M T A'da kafamıza göre takılacağız arkadaşlar. Evi satıp yeni bir ev almayı düşünüyorum vesaire. Bir bakacağız genel olarak. Araştırıp böyle tabii ki video boyunca araştırıp onu izletmeyeceğim size. Önce ben kendim önceden bulacağım güzel bir yer. Sonra orayı size tanıtacağım, alacağız. Yeni düzenimizi yapacağız. Biliyorsunuz güzel şeyler yapıyoruz, zevkli oluyor. Ee, ben oynarken bayağı bir eğleniyorum. Hoşuma da gidiyor öyle bir düzen yapmak. Çünkü seviyorum öyle işleri. Sizler de e, seviyorsunuz. Sağ olun. Like, yorum, e, izlenme olarak devamını çekebilmem için yeteri kadar e, istatistik sağlıyorsunuz benim için. Hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz videoya. Like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı tekrardan hatırlatayım. Şimdiden hepinize destekleriniz için çok çok teşekkür ederim ve iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Evet, ne oldu yine? E, oyuna girmiştim. Normal sokağın ortasında duruyordu karakter. Yine bir geri zekalı gelip öldürmüş arkadaşlar. Tabii bu server'ın her zamanki şeyi bu, biliyorsunuz. Neyse biz arabamızı getirelim abi. Yenile, kilitle. Kaçalım yavaştan. Şu ayarları da yapayım ben. Ona göre kaçacağım. Hemen şuraya geliyoruz. Kapattık. Kapattık. Kapat, kapat. Tamam abi. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Ben bir e, güzel bir yer bulayım. Güzel sağlam bir ev bulayım. Ondan sonra fiyatı önemli değil. Zaten bırakacağız server'ı. Ee, güzel bir ev alalım. Şu cadde hoşuma gitti bu arada. Neyse ben biraz araştırayım arkadaşlar. Ondan sonra birlikte yine devam edelim. Gençler <clears throat> şimdi araçlarımızdan, pardon evlerimizden birini satacağız. Onu nasıl satacağız bilmiyorum. Bir sisteme satarız olmadı. Hiç uğraşamayacağım çünkü onunla. Şöyle karşıya geçelim hemen abi. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel bir ev buldum böyle. Ufak tefek bir ev abicim. Tertemiz. Ondan sonra onu burası kalsın. Bence burası güzel bir ev çünkü. Şurayı satalım sisteme. Hanginiz alırsanız alın. Canınız sağ olsun. Sat aga. Sisteme sat. Direkt sat. Gitti beş yüz bin ev. Hadi bakalım. Vay be. Kendine iyi bak ev. Artık ellere gideceksin. Arkadaşlar şimdi yeni bir ev bulduk. Çok ucuza. Şöyle oraya McLaren'ımı bıraktım. McLaren'ı bir haritada işaretleyelim. McLaren'ı haritada işaretledik. McLaren nerede?
McLaren bayağı uzakta. Oraya da birlikte gidelim arkadaşlar. Biraz e, zevkli olsun yani. O kadar da her şeyi uçmayalım. Şuradan şöyle kaçacağım hemen sizin için. Köprüye doğru gideceğim arkadaşlar. Buradan köprüden karşıya geçeceğiz. Orada McLaren bizi bekliyor. McLaren'ın yanında da bir ev. Ucuz. Ee, yani oha oha oha. Lan tüye takıldık resmen. Tüye takıldık orada. Nasıl sektik gördünüz mü? Yavaşlamamız lazım. Yavaşlamamız lazım. Tamam. Nereden buranın geçişi? Burası mı? Evet, buradan bir geçiş var ama ben ben buraya nasıl geleceğim onu bilmiyorum. Dur şuradan şöyle atacağım kendimi. Şöyle. Heh. Kendimi buraya attım gençler. Şimdi bakayım doğru mu gidiyorum? Şuradan karşıya geçmem lazım. Hmm. Okey. Lan çok karışık yollar ya. Buradan geçsem olur mu hocam? Olur. Buradan geçsem olur. Tamam. Şimdi evet düz. Yolu takip edelim. Arabamız da arazi arabası değil. Şöyle kaçalım. Arkadaşım biri yine musallat oldu. Sıkıyor. Neyse bırak onu. Biz eve gidelim de evin orada öldürsün bari. Şuradan şöyle geçeceğim hemen arkadaşlar. Haydi bakalım go. Go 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 go. Az kaldı. Az kaldı. Bakayım doğru mu gidiyoruz? Aynen oradan karşıya geçeceğiz. Şöyle yapalım arkadaşlar hemen. Neredeyim abi? Ha, şuradan karşıya kendimi atmam lazım. Hoppala. Ana yola girdik. Ana yola girdik. Ha, ay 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 ay. Şuradan. Evet. Karşıya geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi dümdüz gideceğiz. Dümdüz gideceğiz yukarıda. Oradan bir şekilde ayar çekeceğiz artık. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Haydi bakalım. Camaro'm da çok güzel ha. Vallahi Camaro'yu çok seviyorum. Bayağı bir gideceğiz arkadaşlar. Bayağı bir gideceğiz. Buradan bir dakika. Buradan ha, şuradan geçelim hemen. Devam aga. Devam devam. Ay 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 ay. Ah be. Neyse devam. Durmak yok. Yol burada bir tıkandı. Ama bizim devam etmemiz lazım. Şöyle yukarıya doğru bir döndüm bakayım. Evet, yukarıdan buradan da gidebilirim. Güzel. Yol bitti. Daha güzel bir şey olamazdı. Hemen şuradan dönüyorum. Belediye kızacak. Her şeyi yıktık. Neredeyiz aga? Oradayız. Tamam. Az kaldı kral. Az kaldı.
Az kaldı. Şöyle hemen karşıya atalım kendimizi. Şuradan hop dönüyoruz abi. Camaro'muzla müthiş bir dönüş. Buradan da yukarıya doğru gidiyoruz. McLaren'ımız burada arkadaşlar. Nerede bizim McLaren? Ha işte. Burada zengin biri daha var. Evet gençlik. McLaren'ımız burada. Şurada bir ev daha var. Yer daha var. Ona bakayım. Burası zannediyorum ki biraz ha, satılık değil zaten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi McLaren'ı koyduğum yer e, yeni otoparkımız olmaya aday. Onu söyleyeyim. Şimdi gençlik, bu evin fiyatı çok ucuz. E, dokuz yüz elli bin. Evi satın alacağım direkt. Hayırlı uğurlu olsun, evi satın aldık. Ee, şimdi bu ev artık bizim olduğuna göre ne yapıyoruz size söyleyeyim abi. Şu bir dakika, önce Camaro'muzu bir alalım, tamam mı? Güzelce. Camaro'yu kilitle aga. Ondan sonra McLaren'ı açacağım. McLaren neredeydi lan? Heh, kilit aç. McLaren'ın kilidini açtım. Biniyoruz aga arabaya. Ha, el freni bunun şeydi. Okey. Araç kontrol. Tamam. McLaren'ımızı da şöyle alacağım arkadaşlar. Şöyle bir dönelim önce güzelce, tamam mı? Döndük. McLaren'ımızı da şöyle şuraya alacağım. Kalsın o burada. Şimdi içeriye tabii ki doğal olarak en değerli arabamızı koyacağız arkadaşlar. O arabamız da siz biliyorsunuz onun ne olduğunu. Nerede? Kendisini göremiyorum şu an. Bugatti Veyron. Yeniliyoruz. Şöyle dikkatli bir şekilde arabayı oraya sokalım. Hayda. Hayda. Hayır, olamaz ya. Tamam. Tamam aga. Çok iyi. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Döndün. Tamam. Tamam. Bugatti. Ya ama ortalıyım ya. Zaten ay iyi çıktık. Motoru yanına koyayım diyecektim de motoru kullanamam ki. Yani hiçbir şekilde yapamam. O yüzden olmaz öyle. Çünkü altı tane çıkarabiliyorum ya en fazla. Tamam mı? Böyle güzel oldu ha? Ne diyorsunuz? Geri gitsem böyle buraya bir araba daha sığar mı? Aslında zorlasam bir tane sığar gibi arkadaşlar. Deneyeceğim onu da. Onu da deneyeceğim. Merak etmeyin. Onu da deneyeceğim. Şimdi aracı yenile agam. Şöyle Tamam. Tamam. Farlar açık. Veya farları kapat. Açık kalsın ya. Şekil olsun. Arabamıza kilitledik bir de gençler. Çok güzel oldu. Buraya bir araba sığar mı? Bence sığar. Ama nasıl yapacağız bilmiyoruz. Oraya ne sığar? Hangisi daha kısa? Hangisi daha kısa ona bakıyorum da sanki Chevrolet daha iyi olur diye düşünüyorum. Ama o araba benim kullandığım araba. O yüzden McLaren'ı oraya koymak daha mantıklı. Şöyle aldım hemen McLaren'ı. Bakalım yapabilecek miyiz? Kırılsın. Arka camı da hemen patlıyor zaten. Hiç dokunmayın arka camına. Anında patlıyor. Olur mu arkadaşlar sizce? Oldu aslında ama çok çirkin durdu. Böyle yapacağımıza heh, şöyle dursa, şöyle dursa daha ciks gibi. Ne diyorsunuz? Böyle durur mu? Durur. Böyle de durabilir. Yeniledim. Ee, okey. Bugatti'mizi orada koruyoruz abi. V I P aracımız o bizim. Şimdi gençlik ne yapıyoruz biliyor musunuz? Araç kontrol. El freni indir. Motoru kapat. Farları aç. Okey. Yine abi McLaren'dan da. Çok güzel oldun. Mis oldun. Mis. Mis oldun. İki tane en değerli arabamızı korumaya aldık arkadaşlar. Burada ne yapacağız başka size onu söyleyeyim. Ee, şuradan öncelikle şu arabaların hepsini bir gizleyelim. Buraya zaten bir araba rahat sığar. Camaro. Camaro'muzu nereye alacağız? Önce Camaro'muzla da bir ilgilenelim, tamam mı? Camaro'muzu da şuraya bir alalım hemen. Ondan sonra hani arabaları çıkarttığımızda Camaro nerede kalacak? Bu çok önemli tabii. Camaro'yu bence bana kalırsa şöyle kapımızın önünde şöyle tutalım arkadaşlar. Zaten bura bizim. Buraya kimse bir şey de diyemez. Burada kalsın bu şimdilik. Kilitledik arabayı. Ondan sonra bunları en iyi nasıl koruruz? Asıl mevzu bu. Camaro'yu gizle. Bugatti'yi gizle. McLaren'ı gizle. Şimdi arkadaşlar büyük araç, araçları getireceğim ama büyük araçlar buraya, buraya iki tane büyük araç yeter. Çünkü burası şey kapalı bir mekan. Yani burası dar hani ya. Buradan araç maraç çıkaramazlar. Şöyle de konuşamadım. Şimdi Huracan'ı getireceğim, tamam mı? Huracan da lüks arabalarımızdan biri biliyorsunuz. Şöyle agam Huracan'ı da şuraya iki araba sığar mı lan buraya? Aslında zorlasam sığar da hiç öyle bir şey yapmayalım biz. Çünkü zaten çıkaracağımız araç sayısı belli. Evet arkadaşlar, Huracan'ı biraz daha alabiliriz. Aynen işte böyle. Huracan'ı da aldık, tamam mı?
Yeniledik. Okey. Şimdi gençlik, burayı en iyi nasıl koruyabiliriz? Bence benim kendi fikrim. Bir adet şu B M W i sekiz. Ha, bu bizim i sekiz ya. Bizim i sekiz efsane arabalarımızdan birisi ama arkadaşlar maalesef zannediyorum ki i sekize yer yok. Maalesef, maalesef i sekize yer yok. i sekizi şuraya bırakalım her ihtimale karşı. Caddenin yanında dursun. Her ihtimale karşı. Şöyle. Heh. Burada dur sen i sekiz. Acilen o arabayı getirip, e, kaçmak durumunda kalırsak öyle bir şeyler yaparız. Evet, komşumuz karşıda. Neymiş nick'i? Çözemedim arkadaşlar nick'ini. X J dört mi öyle bir şey. Şimdi geliyoruz büyük araçlara abi. Hummer'ımızı önce getirelim. Tamam mı? Hummer'ı yenile kral. Rengini sarı yap. Ya da siyah yapalım ya. Görenler bir çekinsin arabadan. Dur bekle. Heh. Hummer'ı siyah yaptık. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar Hummer'la şurayı şöyle bir araç çıkamayacak kadar veya şöyle yapayım. Diğer elini de biraz getiririm. Güzel olur. Hummer'ı buraya bırakıyoruz. Tamam mı? Heh. Hummer'ı yeniledik agam. Geliyoruz buraya. Ee, geliyoruz. Motoru kapattık. Tamam. Tamam. Hummer'ı bu şekilde buraya koydum. Tamam mı? Ondan sonra kardeşim çok ne bu ne enerji bu? Nereden geliyor bu enerji? Ondan sonra arkadaşlar büyük araç olarak Nissan Titan'ımız var bir de. Başka maalesef yok. Ben hepsinden önce şöyle benim kralımı da bir getireyim. Benim kralım. Bir gün ileride böyle çok zengin olursam bu arabadan alırım. Düşünmem. Düşünmem yani gerçekten. Neyse. Bu arabayı da şöyle kapıyı kilitleyelim. Ne olur ne olmaz. Arkadaş koşuyor ama zararsız görünüyor ama güvenemiyorum da ben buradaki oyunculara. Evet. Buraya koyduk abi arabayı da. Bu da burada kalacak. Hani çıkarttığımız zaman onu da oraya koyabiliriz. Şimdi değerli arkadaşlar geliyoruz Nissan Titan'ımıza. Titan'ı getir. Titan'ın rengini düzelt. Titan'ın rengini düzelttin aga. Geliyorsun buraya. Şöyle Titan'ı da arkadaşlar Dur yapamadım. Hı. Bence böyle oldu. Kapının girişine Titan'ın arkasından girebilirim. Buradan zaten hiçbir araba çıkamaz abi. Net bir şekilde hiçbir araba çıkamaz. Çünkü bunların hepsi ben birazdan satılığa koyacağım için. Şimdi gizle dedim. Huracan kalsın. Gizle. Vur gitsin beni. Ulan ne adamsınız ya. Şimdi arkadaşlar McLaren göster. Düşme. Kal orada. Dur veya McLaren'ı önce bir gizle aga. Bekle. McLaren'ı bir... Nerede lan? Ha, gizle. Bugatti'yi çıkaralım önce. Tamam mı? Bugatti'nin bir ayarlarını yapalım. Evet, gördüğünüz gibi Bugatti kayıyor. Bugatti'nin ayarlarını yapalım. Yenile. Farları aç. Veya kapalı kalsın. Akü gitmesin. Ee, araç kontrol. Motoru kapat. Çok güzel aga. Bugatti'nin daha kimseye bir zararı yok. Ondan sonra McLaren göster. McLaren'a binebilecek miyiz? Buradan bineriz herhalde. Tamam, evet, bunu da halledeceğiz şimdi arkadaşlar. Geldik. Oğlum şu müziği bir kesin krallar be. Lütfen kesin. Arkadaşlar kapatıyorum, telif melif bekleyin biraz. Heh, gitti arkadaşlar müzikçi tayfa. Şöyle biraz daha geriye. Ya keşke çok az daha uzun olsaymış. Neyse, yapacak bir şey yok. McLaren'ı hemen açtık burayı. Buradan yenileyelim. Vurma bir şeye sakın. Ee, haritayı gizle. Aracı, motoru kapat. Tamam. Süpersin sen. Süpersin. Bugatti'mizi de şöyle bir yenileyelim aga. Tamam. İn agam bundan. Bugatti. Durumun ne? Tamam. Sen de tamamsın. Şimdi geldik Huracan'a. Huracan da bizim değerli arabalarımızdan birisi. Şimdi Huracan'ı biraz daha ortalayayım arkadaşlar. McLaren'da o ayarı yapmıyorum. Zaman kaybı. Huracan'ı şöyle biraz daha Hı. Huracan'ı da güzel bir şekilde hallettik. Geliyoruz Lamborghini Huracan. Ee, yenile diyoruz. Farları. Bakayım onun farları nasıl? Uf, bayağı iyi yanıyor lan. Şuraya bak. Bayağı iyi yanıyor. Kapattım. Araç kontrol. Motoru kapat. Çok güzel.
Araba gitmiyor. Çok güzel. Kapat. Çok güzel. Süper süper süper. Şimdi gençlik burayı hallettik. Gördüğünüz gibi değerli arabalarımızı güvence altına aldık. Devamı nasıl olacak? Şimdi ona devam ediyoruz. Evet. Bu arada silah geldi elime. Şimdi arkadaşlar yapacağımız olay belli abi. Geliyoruz. Hummer'ı aracı dur. Neredeydi lan? Sat. dokuz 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 ekle. Satılığa çıkart. Şu bir abi. Buradan koruma bir. Ondan sonra Nissan Titan sat. Hoppala. Buradan sadece buraya girebilirler. Başka hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Arabalar kaymıyor zaten el frenleri e, çekili diye. Gayet güzel. Hepsi kilitli. Sonra buraya istersem e, Camaro'yu çıkarabiliyorum. Veya şöyle yapayım ben. Şimdi Camaro'yu çıkarabilmem için olmayacak böyle. Böyle olmadı. Ben bir şeyi yanlış yaptım arkadaşlar. O da şu. Bir tane arabayı şu an çıkaramayacağım. Mesela çıkartmak istesem üç adet diyecek. Tamam. Nissan Titan'ı satılıktan çıkar. Hummer'ı satılıktan çıkar. Ee, Huracan'ı gizle sat diyorum. Huracan'ı satılığa koyuyorum. Ondan sonra ama Huracan'ı satılığa koymadan önce kullanacağım arabayı çıkartmam lazım. Camaro'yu göster dedik. Huracan'ı satılığa koyduk. Ondan sonra Nissan Titan'ı satılığa koyuyoruz. Biraz iç içe girmişler ama onu halledeceğim. Hummer'ı da satılığa koyuyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi şuradan hemen şu cool arabamızı alalım biz. Heh, çıkarttık onu buradan. Çok güzel. Gördüğünüz gibi gençler ara, e, yeni düzen böyle. Bu da güzel oldu ama her seferinde güzel bir şey bulmayı başarıyoruz ya. Gerçekten. Çok iyi olmadı mı? Bakın karşımda satılık evler var. Onlardan alabilirsiniz. Ee, bayağı sağlam oldu. Bayağı güzel oldu. Bakıyorum manzaramız şehre bakıyor işte. Şehre yakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen size. Bu arabalar zaten buradan hiçbir şekilde bir şey olmaz biliyorsunuz. Diğer arabalarımız orada. Gayet güzel. Şöyle hemen açtık. Fiyatları da güzel arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu şekil. Bu şekil. Böyle burada komşularımız var. Burada e, şehre yakın. Hemen buradan gidiyorsunuz arkadaşlar. Şuradan yokuş var burada bir tane.
Bu yokuştan aşağı salın kendinizi. Şehirdesiniz gençler. Bakın. Gördünüz mü? Burada tam ben ufak tefek kazalar yapabiliyorum. Siz benim kusuruma bakmayın. Böyle işte tren garı falan. Gayet güzel, zengin bir şehre taşındık arkadaşlar. Yeni yerimiz böyle. Ee, bir sonraki bölümde de yeni arabalar yeni arabalar katacağız galerimize. Ee, umarım güzel arabalar bulabiliriz arkadaşlar pazarda. Şu elektrikli arabayı bir alasım var ama bakacağım duruma göre, henüz karar vermedim. Gidince hep birlikte karar veririz. Bu videomuz buraya kadar olsun. Şöyle e, Camaro'muza güzel bir park edelim abi. Camaro'muz da güvence altında olsun. Pardon, satılık arabaya vurduk, işte bir şey olmuyor. Kaldırımı böyle kapatıyor muyuz? Evet, kapatıyoruz. Şey yapmayalım arkadaşlar. Şöyle yapalım o zaman. Ee, yine az önceki gibi. Evet, böyle yok. Şuraya oturtalım arabayı ya. Millet sonra şikayetçi olacak bizden. Hı. Bunu da buraya koyduk arkadaşlar. Camaro'muzu da yeniledik. on numara beş yıldız düzenimizi yaptık. Kilitle. Gördüğünüz gibi gençler, Bugatti'mizin falan kilidi bakıyorum açıldı, kilitlendi. McLaren açıldı, kilitlendi diyoruz arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadar. Ee, buralardan ev alırsanız muhtemelen e, birkaç şey daha burada gelecek. Benim server açmama bir tık bir zaman var arkadaşlar. Her şeyi oturtmam lazım. Her şeyi öğrenmem lazım çünkü o yüzden. Evet, videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Aşağıdan beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir de benim açmayı düşündüğüm server hakkında e, önerilerde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Ben biraz işin e, şiddet, silah boyutunu hard yapacağım. E, meslek boyutunu biraz kolay yapacağım. Yani yatırımlarınızı böyle eve, arabaya yapmanız, e, zaman geçirmek için tabii ki silah da olacak ama daha güzel şeyler var kafamda. Sizlerden de yine önerilerinizi bekliyorum. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.